Kız maşallah be, ne güzel çeyiz yapmışsın. Sultan bak bu fincanları kumaşların üstüne koyalım da kırılmasın ha.
Heh, kız Ayşe sen de ver şu işlemeleri bakayım.
Al abla.
Ah, düğünde bütün gacılar hasta olacaklar bana. Kim bu yakışıklı baro diyecekler.
Ya dede ne bu acele ya? Akşamki düğüne sabahın köründe giyinmişsin.
Sabahın köründe giyinen kim be? Bunları gece giyinip öyle yaptım ben.
Ah be Kadir dede, ne diyeyim ben sana? Allah sana uzun ömürler versin.
Kız asıl karı versin de dedemin en sevdiği duadır o.
Heh. Ha, doğru.
Öyle öyle. Hele senin şu sultanın düğünü yapalım. Arkasından sıra bana da gelecek. Bana da bir düğün yapacağız inşallah.
Tabii tabii canım, sultana düğün yapın. Tabii Ferhat hapiste değilse yapın. <laughs>
Ay baksana.
Canlarım benim, nasıl da gülerler. Şimdi Ferhat'ın tutuklandığını öğrendiklerinde ben de onların suratına bakıp güleceğim. Lan acaba bu Ferhat tutuklanmış mıdır? Yok. En iyisi ben işi garantiye alayım. Polise yardımcı olmak el vatandaşın vatandaşlık görevidir. De sesimi değiştirmem lazımdır. Dur bakayım şimdi. Alo? İyi günler. Cennet taksi durağı mıdır acaba?
Evet hanımefendi, buyurunuz.
Canım, bana bir taksi yollayabilir misiniz? Ben kendim şu anda şeydeyim, Kavacık şeyindeyim, karakolundayım. Kapıya kapıya gelsin oğlum.
Hemen hanımefendi. Selim Bey, Ferhat'a söyle Kavacık karakolda müşteri bekler.
Hemen, hemen Muharrem abi.
Demek oradadır Ferhat. Peki canım, sağ olunuz, bekliyorum ha.
Ne yaparsın kız ana öyle mendille?
Hiç kızım. Telefon çok tozlanmış, onun tozunu alırım şöyle mendille. Gelin gelin değil ki. Bu telefonun tuzu ne kız böyle?
Daha bir saat önce tuz aldı Pembe abla.
Ya kız elleşme kıza be ana. Bari düğün günümde bir rahat dur be. Yürü kız sen de.
Ha, düğün günü dedin değil mi? Tabii tabii kızım, düğün gününde. İnşallah şey olacağız.
Kapkaççının resimlerini getirdim amirim.
Tamam, bunları devriyelere dağıtın.
Baş üstüne amirim.
İyi nöbetler. Sağ ol.
Necmi.
Ya bir telefon geldi de buradan taksi çağırmışlar.
Buyurun amirim.
O yüzden geldim.
Ver bakayım şu resmi.
He.
Delikanlı. Gel bakayım sen.
Ben mi komiserim?
Sen gel.
Geliyorum hemen. Buyurun komiserim.
Robot resimleri dağıtmaya gerek kalmadı. Çünkü arkadaş zaten kendi ayağıyla gelmiş. Alın içeri.
Ne oluyor komiserim, bir saniye ya, durun ya.
Kapkaçtan tutuklusun.
Kapkaç mı? Ne diyorsun amirim, kesin bir yanlışlık var ya.
Derdini savcıya anlatırsın. Yürü bakalım.
Ya amirim ya. Ya bak yanlışlık var kardeşim, dur.
Selim be.
Buyur Muharrem abi.
Sultan'la Ferhat'ın nikah için lazım olan kağıtları yeniden hazırladım. Yunusları götürüp versene sevinsinler.
Seve seve abi. Sevenlerin kavuşmasında bizim de bir katkımız olsun.
Haydi bakayım.
Gir.
Komiserim, memur arkadaş Kavacık Karakolu'ndan geliyor.
İyi günler komiserim. Zanlı bu mahallede oturuyormuş. Sicilini kontrole getirdim.
Zanlı mı? Ferhat? Senin ellerin niye kelepçeli oğlum?
Komiserim söyleyeceğim ama inanmayacaksınız. Kapkaççılıktan tutukluyum.
Ne?
Hayda.
İnanmayacaksınız demiştim komiserim.
Evladım bir hata yapmışsınız. Yani bu çocuk elinin harama uzanacağını bilse dakikasında keser atar elini be.
Ya. Hı?
Komiserim, mağdurenin çizdirdiği robot resim var elimizde.
Aa.
Allah Allah. Bu Ferhat hakikaten be.
Bir yanlışlık olmalı.
Ben de öyle dedim Salih ama sağ olsun polis abiler inanmadılar.
Dur dur şimdi öğrenirim ben. Alo. Cemal komiserim. Nasılsın? Yahu siz bu bizim Ferhat'ı kapkaççı diye yakalamışsınız. Nedir bu olayın aslı?
Komiserim, sanık robot resim üzerine yakalandı. Kapkaç yapmış.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Robot resmi çizdiren şikayetçi kim? Bir baksana dosyaya.
Pembe Erdağ.
Pembe Erdağ. Ha. Şimdi anlaşıldı Vehbi'nin kerrakesi.
Ulan.
Cemalciğim, Ferhat'ın dosyasını ben devralıyorum, tamam mı canım? Hadi iyi vazifeler. Memur bey, kelepçeleri çözün, dosyayı ben devralıyorum. Getir Salih. Salih, koş Pembe'yi getir buraya. Suçluyla yüzleştireceğiz.
Baş üstüne komiserim.
Siz gidebilirsiniz.
Baş üstüne komiserim.
Vay Pembe vay.
Pembe abla harbi mısın yalnız ha. Tam düğün günü içeri attıracaktın beni ha. Vay be. Gördün mü komiserim, 40 yıl düşünsem aklıma gelmez ha.
Oğlum, söz konusu kimse pembe olunca aklına gelmeyen başına gelir. Bilmiyor musun sen bunu?
Hı hı, doğru komiserim.
Ekmek teknemin önünü yine mahvettiniz ama ziyanı yok. Hadi bakayım hadi.
Ne olur burada be?
Pembe, Sultan'la Ferhat'ın kağıtları çıktı, evlenecekler.
Çatla da patla Pembe.
Kız Sultan oyna be oyna. Ay.
Madem kağıtları çıktı, akşamı beklemeye gerek yoktur. Düğüne şimdiden başlayalım dedik.
Yanlış anlama Pembeciğim. Kötü bir niyetimiz yoktur. Tek amacımız seni çatlatmaktır.
Kız niye çatlayayım? Madem kızım evlenmek ister, evlensin, canı sağ olsun onun. At kızım at göbecikleri at. Büyük sözü dinlemesin at.
İyi günler.
Ayrola Salih, kötü bir şey mi oldu?
Maalesef Yunus Baba. Ferhat kapkaççılıktan tutuklandı.
Kapkaççılık mı dedin? Ne dersin sen Salih?
Üzgünüm.
Ferhat yapmaz öyle şey, delirdiniz mi? Hayatta olmaz be, inanmam.
Yanlışım varsa düzeltin ama yanlışınız vardır.
Yazık olan yazık. Belki de sultana nikah yüzüğü almak için kaptı kaçtı yaptı çocuk. Vah vah vah. Çok acıklı ha. Tam Türk filmi gibi ha. Düğün günü gitsen hapse gir. Olacak şey mi bu?
Deli deli konuşma be. Bu bünyenin evladı öyle şey yapmaz.
Yapmaz benim abim öyle şeyler.
Tabii tabii. O bünyenin evladı. Holding patronu ya. Tenezzül etmez kaptı kaçtı yapmaya değil mi?
Ya bir sus be ana. Ferhat'ı tanımazmış gibi konuşursun.
Hemen karakola gidelim.
Komiserim asıl Pembe ablamı istiyor. Al gel dedi.
Aa, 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 aa. Ay birden başıma ağrı saplandı. Çok hastayım abi. Sonra gelsem ha. Aa, bir yıl sonra gelebilirim mesela.
Komiserimin katı emri var Pembe abla. Al gel dedi. Teşhis edecek misiniz?
Allah Allah. Ne teşhisi be? Hiçbir şey anlamadım. Hadi yürü gidelim.
Haydi gidelim canım.
Hadi bakayım.
Hadi.